Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, seksen dokuz model Kartal aracımız Tofaş. Ee, V kayışını yeni aldım aracı. V kayışı böyle bakarken bugün V kayışının bu halde olduğunu gördüm. Size göstereyim. Bakın. Resmen yarılmış. Üstünde de iki bin on iki falan tarihi mi bilmiyorum nedir. Nerede göstereyim size. iki bin on iki yazıyor gördüğünüz gibi. Kayış paramparça. Şimdi ben de gittim sanayiden Bosch marka bir tane dedim Tofaş düz motor V kayışı alayım. elli lira bu arada. Aldım bunu. Şu an parçası en ucuz araba bu. Burası öyle bu biliyorsunuz. Sonrasında bu e, şarj dinamosunun üstünde şey var. Gergi vidası var. Onu biraz açmakla uğraştım ama sıkışmış. Açamadım. Bir dedim gergisini tekrar ayarlamak falan problem. Vakit kaybı. Ben de e, kestim. Bıçakla kestim V kayışını. Sonrasında e, şöyle göstereyim. Sonrasında yeni V kayışını önce şu şarj şeyi taktım. Şarj dinamosu. Sonra bunu taktım. Ya da önce bunu taktım. Sonra şarj dinamosunu taktım. Sonra buraya getirdim böyle. Taktım az bir şey. Zaten biraz da şöyle dışarıda kalıyor. Tek kişi olduğum için kimse çekemedi maalesef. Ondan sonra e, yani bu ucunu takıyorsunuz arkadaşlar. Altı şöyle açık kalıyor. Sonrasında göstereyim. on dokuz lokma bir tane alıyorsunuz. on dokuz lokma. Bu trigger kasnağı oluyor herhalde. Tam ben de bilmiyorum. Krank kasnağı mı, trigger kasnağı. Bununla ucu geçtikten sonra şu V kayışının bu şekilde aşağı doğru bastırarak çevirdiğiniz zaman o zaten kendisi otomatikmen yerine giriyor. Aşırı basit yani, bunun için ustaya falan gidip buna, buna bile yüz lira aldılar. Eğer tanıdığınız yoksa. Daha ilerleyen günlerde trigger'i falan da değiştireceğim. Bu şekilde arkadaşlar değiştirdim. Şimdi e, değiştirdim. Arabayı çalıştırdım. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Gördüğünüz gibi sıfır kayış. Gerginliği falan da güzel. on numara oldu yani. Hiç gerginliği de bozmamış olduk. Durum bu arkadaşlar. Ee, daha sonra ilerleyen zamanlarda farklı videolar çekip e, amatör şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. E, maksat paramızı yamyam bazı yamyamlara kaptırmamak. Saygılar.